Atak geliştiren takım Samsunspor. Nasır'ın vuruşunda kaleci Fatih başarılı. Yine Samsunspor atağı Mustafa, Nasır, Milinkovic, Mustafa dakika 5 Samsunspor 1 Adana Demirspor 0. Gol Mustafa. Pozisyon tekrar ekranlarınızda. Adana Demirspor defansında büyük hata. Hareketlenen Milinkovic 24. dakikada bu hatayı affetmiyor ve durumu 2-0 yapıyor. Adana Demirspor atağı Ümit, Radaça. Yücel'in ortası. Nasır, Mustafa, Milinkovic ve top dışarıda. Adana Demirspor serbest atışı Muammer'le kullandı, sonuç gelmedi. Ve ilk yarıyı Adana Demirspor karşısında Samsunspor 2-0 önde kapatıyor. Karşılaşmada ikinci 45 dakika. Adana Demirspor bu yarıya forma değiştirerek başlıyor. Çetin, top dışarıya gidiyor. Adana Demirspor defansında yapılan hatalardan bir tanesi daha. İlk golü atan futbolcu Mustafa hareketleniyor. Ceza alanına ortasını yapıyor. Ertuğrul'un vuruşunda 60. dakikada durum 3-0 oluyor. Nasır. Mustafa ceza alanı içerisinde. Vuruş Fatih. Nasır'dan orta. Kafa vuruşunda sonuç yok. Radaça. Mehmet'in ortası. Kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Nasır vuruyor, top defanstan dönüyor. 19 Mayıs'larında tribünler tıklım tıklım dolu. Mehmet.
Bu pozisyondan da sonuç gelmedi. Muammer, büyük hata, Mustafa ceza yayından vuruyor ve top dışarıda. Karşılaşmanın skoru Samsunspor 3, Adana Demirspor 0.
Takımın bu maçı kazanmak, haddinden fazla kazanma motivasyonu vardı. Nedenine gelince Samsunspor belli bir uyum dönemi geçirmekte. Bu zamanla tabii ki bir haftalık arada da oldukça yoğun bir çalışma neticesinde takımımız artık kendi içerisindeki bu uyumsuzluğu giderecek hale geldi. Çünkü buna bu kalitede sahip oyuncuların olması en büyük nedendir. Samsunspor takımının en büyük sorunu zaman içerisinde bütün sorunlarını yenip bana göre Türkiye Ligi'nde düşme korkusu yaşayacak bir ekip değil, bilakis derece yapabilecek bir ekip hüviyetine girecektir.
Her maçın, her rakibin kendisine özgü koşulları vardır. Biz de rakibimizin sahip olduğu materyali göz önünde tutarak bir oyun düzeni, bir oyun anlayışı hazırlamıştık. Tabii ki düşüncede iyi oyun, düşüncede sonuç olmuyor. Her ikisi de pratiktedir. Pratikteki uygulamamız iyi oldu söylenemez. Oyun başındaki rakip takımın baskısından oluşan paniği atlatamadık. Bu panik içerisinde kalemizde gördüğümüz iki gol sonrası takımımız kendisine geldiyse de oyunun akışı içerisinde ki tüm düşüncelerimizle paralel bir gelişme seyretmeye başlayan oyunda maalesef son neticelerde, gol bölgelerinde becerili davranamadık. Elde ettiğimiz büyük fırsatları değerlendiremeyince de hiç düşünemediğimiz, tasarlamadığımız bir yenilgiyle karşı karşıya kaldık. Rakibimizi tebrik ediyorum.